Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle Minecraft'ta Asit Adası oynuyoruz. Yanımda Baran var. Baran kölem benim ya. Şaka şaka. Baran ineği kazıyor şu anda. Asit Adası işte.
Kazmıyorum.
İneği kazıyor. <laughs> O nasıl bir saç?
Tamam, inek burada kalsın böyle. İneğe buğday verecektim de şimdi buğday olmaz.
Sonra bu odayı bugün ne yapmamız lazım?
Ben odunları kazayım kanki.
Tamam, sen bunları kaz, bana bir tane kılıç yap da ben azıcık hayvan keseyim de para toplayayım.
Aynen, ben direkt sana kılıç yapacağım. Önce bir crafting table yapalım.
Cobblestone jeneratör yapmak için malzeme yok mu burada?
Dur ben yaparım, dur bekle.
Ha, suyumuz falan var, her şeyimiz. Tamam, sen yaparsın.
Sen odun bak, ben crafting table yaptım, sen bana da şey kazma yap. Kendi kılıç, bana da kazma yap.
Tamam. Ben pasif moblara gideceğim o zaman.
Tamam, bana da kazma yap ama. Tahta kazma. Şuraya yapayım mı cobblestone jeneratörü?
Bence birazcık büyütelim adayı, öyle yap.
Yok abi, cobblestone olmadan bir şey olmaz. Şimdi
Beyler biz birkaç kere oynamıştık Asit Adası. Bir tane ada yaptık, çok güzel olmuştu. Çok büyüktü.
aynen ya.
20 level.
Aynen 20 level. Ben yapmıştım görev için ama sen görevi görememiştin.
Aynen. Bütün görevleri de zaten Baran yapmıştı.
Dur, fidan düştü kanki. Fidanı sandığa koyalım, sonra ekeriz. 2 tane düştü hem de.
Beyler böyle bir karar oluşturduk biz. Görevleri Baran ve ben sıra sıra yapacağız yani.
Aynen, sıra sıra. Şimdi bu toprakları ellemeyelim. Sen biliyorsun toprakların ne kadar işimize yarıyor. Sen bana birazcık odun at, ben kendime kazma yapayım.
Aynen biliyorum.
Oo, bir tane daha fidan düştü. Heh, sağ ol. Kanki 3 tane fidan var sandıkta.
Oha, dikeriz sonra. Ben pasif moblara gidiyorum.
Bütün odunları aldın mı abi? Sandığa koy odunların hepsini, tahtalarını.
Warp.
Ben de kendime taş kazma yapayım.
Pasif moblar. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Oha lan, burası inek dolu valla.
Kanki.
Cobblestone'dan bana kılıç yap çabuk.
Oha abi, 4 tane fidan oldu lan.
İneklerin kıçına vurdun mu daha çok canın geliyor değil mi?
Oha abi. 6 tane fidanımız var. Abi.
Lan lag oluyor şu anda bende.
Bende olmuyor da.
Aa aga, hatırlıyor musun Bose Bonatti'yi?
Ne, kimdi lan o, dur.
Bu, hani vardı ya, admin neydi?
Unuttum. Aa, bana lag girdi kanka.
Evet, benimkisi geçti.
Benim.
Bose Bonatti'yi hatırlamıyor musun?
Yo, abi benim shift'u he shift.
Hani vardı ya bizim adam.
Hangi adam o?
Ay Allah'ım. Adminlerden.
He.
Asit kralı mıydı, öyle bir şeydi.
O burada mı?
Evet, o burada. TP atayım mı ona?
Hayır hayır, bir dakika bakayım. Tamam dur. Neyse.
Uzun zaman sonra tekrar Asit Adası'nda Baran'la buluşmak. Baran şey yap bana. Taş kılıç.
Bir dakika. Dur ben ona yazdım. Ben Fire Frost hatırladım mı falan yazdım. Abi fidan dolu.
Ben de onu yazacağım.
7 tane fidan var.
PSG. Embosse bana attı. Ben de. Neydi lan benim? Ben Boso konuşum. Boso konuş.
Beni tanır da seni zor tanır kanki.
Beni de tanır belki.
Çünkü o...
Baran.
Heh. Bakayım Melih burada mı kanki?
Bir sürü para. Ne? Yok lan Melih.
Melih burada mı? Aa, Melih'ten almışlar herhalde.
Neyi?
Şeyi. İşte anlatsana.
Neyi?
Ya Asit Lordluğunu.
Neden ki?
Bilmem.
Ben bir tane şey
Bozan tabi hala benim face'imde ekle ha.
Bose Bonatti miydi onun adı?
Al bak sana taş kazma koydum sana. Ben şeye gidiyorum.
Sen ilk önce bir görevleri yapalım. Aa, pardon GG yazdım lan alt.
Abi,
Aa, ben yazmamışım onu. Camcı görevini yap Baran.
abi dur önce bir şey yapalım. Birazcık şey gelişelim. Bekle.
Fidanlar aç.
Ben birazcık şunlardan kazayım da. Birazcık deri getireyim.
Warp. Baran derileri ben satmayacağım. İkimize de zırh yapacağız çünkü.
Aynen ben de öyle yapacağım. Sadece ben etleri satacağım.
Warp. Pasif moblar.
Sen gelme, sen gelme, ben burada aldım bunları zaten. Ya da gel gel, ikimiz daha çok alırız.
Dur ben şeyleri. Ben etleri satacağım sadece. Adam enchantlı kılıcı nereden yapmış ya?
Almıştır oğlum.
Kaç para ki?
Bilmem.
Biz de alalım ha.
Ya da enchant basmıştır.
Nasıl basacak ki enchant?
Enchant tecrübe iksiri almıştır. Bir de kılıç almıştır işte. Öyle gidip basmıştır.
Fidanlar ağaçlar ormanı.
Bende 15 tane deri var. Etleri.
Bende 6 tane var. Adada da o
Sende kaç para var?
172.
Bende 100 şu an. Bende de aynen 172 var. Yok ama 172 yokmuş, 131 varmış. Ben bütün inekleri kestim bu bölgedeki. Neredeyse.
Para miktarına bak Baran.
Oo, ben inek cennetinde yaşıyorum sanki.
Baran, para miktarı yükseldi değil mi?
Hı. Aynen 302 oldu.
Ben yükselttim onu.
Helal. Paralar bende biriksin, tamam mı?
Tam paralar sende.
Ama ben harcamayacağım. Ben sadece ada için harcayacağım. Şu an benim 382 liram var.
Gel buraya, ineği kovalıyorum resmen ha.
Abi ineğe neden blokit yapıyorsun?
<laughs> Ya saldırırsa?
<laughs> Gerçek hayat değil. Saldırmaz, korkma.
Ya domuz da saldırabilir. <laughs> Sakıncalı. Gel buraya inek. Blokit.
Hepsi benim olmalı.
<laughs> Hep senin olma.
Adamız için hepsi bizim olmalı.
Baran, ben azıcık moblara gideyim mi?
Abi zırh giy bari o zaman.
Tamam hadi görüşürüz.
Zırhı al.
Dur şunları bir satayım ben.
Ben de 300 bana at paranı sonra satıp.
Neydi pay? Laglı oyuncu 0581. İs.
Tamam, 574 liramız oldu. Bu para kalsın ha.
As, asiktir. Aa, taş kılıç gitti.
Bir şey olmaz oğlum. Zırhı giymedin ama değil mi?
Beyler neden Baran'a 1 lira az gönderdiğimi soruyorsanız, çünkü şey oluyor. Gönderilmiyor. Full, yani paranızı sıfırlayamıyorsunuz birisine göndererek.
Aynen, illa paran olacak yani. Şimdi bak bir köşede 1000 liramız olsun ki lav şey olduğunda alırız hemen.
Yani 1 lira yani köşede 1000 lira cepte olsun.
Ben şimdi para topluyorum bayağı. Taş kılıç kırılana kadar topluyorum. İnek kesiyorum yani. Ama üstünde heh,
Baran sen eve geldikten sonra şey yap. Fırın yap.
ben bu derileri satsam var ya, oy fena para eder.
Kaç tane deli? Ay deli.
Şu an bir stek derim var benim.
Oha. Aktif moblar.
Ama satmayacağım. Zırh yaparız.
Bugün bütün mobları göstereceğim ya.
Videonun başlığı ne olsun? Baran'ın et toplama dramı.
Moblar. Ya da ineklere blokit yapmak iyi.
İşte videonun sonuna doğru şey yaparız ya. Aktif moblarda takılırız. Videonun şeyi de şey olur. Aktif moblar ve Efe. <laughs> Ben mesela öyle yazmıştım aslında videoma.
Aktif.
Aktif moblar ve Efe.
Bir öyle bir şey yazmadım.
Öyle yazdım ben. Oha, inek iki adamı da oynattı lan. Ben şu 44 tane eti satacağım ama şunları da.
Ben sonra şey yaparım bu aktif mob. Şimdi arkadaşlar bütün mobları size göstereceğim. Evet arkadaşlar arenaya gideceğiz şimdi. Var mı?
Abi aranızda keserler seni.
Ya siktir git ya. Kimse gitmiyor ki zaten arenaya. Evet beyler, arena böyle bir yer. Kimse gitmiyor zaten.
O alan diye kılıçla gelmiş lan.
Püf, geri zekalı. Gitsin arenaya, beni kessin sıkıyorsa o.
O bende bir stek deri var.
Blok kitle keserim. Evet beyler, arenada böyle bir yer. Acaba şuradaki lavlara düşünce ölüyor musun?
Yo aynen ölüyorsun bak. O lavların üstünde bir şey var ya.
Ha siktir, ha siktir ölüyorum. Is. Ha tamam.
Ben o lavlardan tırmanarak şeye çıkıyordum, oraya çıkıyordum. Orada duruyordum, ölmüyordum.
Ölüyordun da bazen. Ya taş kılıç kırılıdır, ben satayım şunları da.
Hayır.
Derileri de satayım mı?
Satma bence. Ya da sat ya, zaten fazladan var zırhımız.
Hayır sen yaptın mı?
Bayağı bir yapacağız. Dur ikimize de full set çekiyorum.
Ha, dur. Ha, ben birazcık deri eve koyayım, sonra geri kalanlarını da satayım değil mi?
Aynen.
Bir 32 tane koyayım mı eve?
31 tane koy.
Dur. Ben 40 tane koydum.
Baran 31 tane koy ya. 31 tane.
Şuraya bak yazalım.
5, 6, 7, Baran dur dur gitme Baran.
Bak bizim burada şey var.
Baran dur bir gitme ya, bir şey vereceğim sana.
Dur satayım geleceğim. Annem düğüne gidiyor. Ben evde tek kalacağım.
Gene mi?
Evet. Şu an 886 liramız var. Tamam ya, kolay. Bak zurna sesi geliyor mu?
Ne?
Zurna sesi.
Yani geliyor. Baran bizim bir tane daha chest'e ihtiyacımız var.
Yaparız.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Kendi ellerimle.
Ben bir fırın yapayım.
Tamamdır yaptım. Oo zurna sesi. Zurna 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 zurna. Lay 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 lay.
Benim kuzenimin işte kınası, ay düğünü. Dün kınası vardı, bugün de düğünü var. Arda arda oldu. Damat da çok güzel, yakışıklı bir adam. Ya tamam, ben fırını yapayım mı kanki?
Yap.
Ya videoda da davul zurna girdi, çok özür dileriz arkadaşlar.
Bence güzel bir şey. Şimdi bizim ete ihtiyacımız yok mu?
Yok ya, şimdi bizim ete ihtiyacımız var da.
Kömüre de ihtiyacımız var.
Gel şeye gidelim.
Sende paralar değil mi?
Aha.
Git birazcık kömür al.
Gel gel. Hayır tamam alırım da dur.
Hadi kömürcüye git Baran.
Hadi şeye gidelim. Lan kılıcı aldı ya pis köpek.
Sen köpek. Bir suratlı hayvan.
Ben şimdi şey yapacağım. Kendime kılıç alıp şey aktif moblara gidelim gel. Ben aktif moblardayım. Geliyorsan gel.
Dur beni de bekle. Ben azıcık et aldım.
Şaka. Tamam geliyorum ben de.
Baran.
Dur et al şey aktif moblardan gelirken de şey alırız biz. Kömür alırız.
Baran şeye gel. Pazara gel kömür almak için.
Tamam geliyorum kanka. Dur ben sana para yatırayım.
Tam para yatır bana belli bir miktarda.
Hay. Şöyle büyük harfle. Üf. Lan dur. Ha, Efe Gaming 04. Kaç para? Şey 86 85 liraya 86 liraya yatırıyorum.
Tam yatır.
86 lirayla aldık kömür. Ben de şeydeyim, aktif moblardayım. Kanki para bir şey aldığın zaman bana söyle, ben şey yapayım. Yatırayım sana para. Sen de oradan alırsın. Boşuna benim gelmeme gerek yok. Üşeniyorum.
İs.
Aktif moblara gel.
Dur bekle geleceğim.
Bak ben gidiyorum bari.
Aktif moblara gelince.
Oo, adamlar var. Dur ben.
Warp. Her neyse daha iyi ya.
Oo, bir tane şapka buldum.
Ne şapka?
Deri. Gel vereyim sana.
Aa ben zırh almayı unuttum. Hasiktir.
Tamam git al. Ama şapka alma, şapkayı ben veririm sana. Oha çabuk.
Şapka yok ki burada.
İşte şapka alma sandıktan.
Warp.
Sadece zırh al. Ben sana veririm bir şey.
Aktif moblar.
Benim karnım acıkıyor lan.
Geldim, hadi ver.
Aa dur.
Sen mi Baran'a vurursun? Yüz köpek.
Bir dakika. Bizim birisi arıyor.
Baran ver hadi.
Bir dakika oğlum. Geliyorum.
Bu adam kessin bu. Asiktir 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 asiktir, gelin lan buraya. Örümcek gözü yedim ve hayatımın hatasını yaptım Baran.
Geliyorum. O dur, sandıkta yemek var mı? Abi bana ha, şu ya abi bana acilen yemek lazım. Şey yazsana. Warp yaz, tekrar aktif moblara git.
Neden?
Şey bana yemek verirsin. Video arama. Tamam mı? Aktif moblara tekrar şey yap. Ya
Bir tane adamı şu anda canavarlarla baş başa bıraktım.
hadi aktif moblar şeyi yaz. Bak ben üstteyim, gördün mü? Abi aktif moblar yaz.
Yemeğim yok ki benim de.
Ha, al o zaman, atıyorum. Attım.
Adamsın. Pskeleton.
Sen onu bana bırak. Aldın mı şapkayı?
Aldım. Baran ben gidip de şey alıyorum adadan yemek.
Abi acilen bana yemek lazım.
Her yemek pişmiş. 8 tane biftekle geliyorum oraya. Warp. 4'ü bana 4'ü sana. Lan warp yazamadım. Warp.
Abi canım dolmuyor.
Aktif moblar. Dur 3 saniye içinde geliyorum.
Şeydim normal zehirli.
Geldim. Neredesin?
Burada.
Al.
At.
Oha lan! Full set iskeleton.
Abi alamadım, adam aldı etleri.
Allah'ın burnu pusu ya.
Bana bir tane versene, sadece bir tane.
Gel buraya gel, gizli yere gel.
At bir tane sadece. Dur ben onu yiyeyim de. En azından şey olsun. Heh tamam. Ben şunu alayım dur.
Örümceği havada vurmak en kötü taktiktir.
Hayır en güzel bence. Uçuyorum ya.
Aa dur şu adamı kessinler.
Efe!
Dur dur o adamı kessinler.
Efe neredesin? Efe öldün zannettim. Ben bunun etini yemeyi severim. O ip çıkacak bundan. İp çıktı. Abi slime sesine çok gıcık oldum.
Aynen ya, şunu bir kapat. Şu slime'lara bence bir engel olmalılar.
Herkes bir creeper'a koşuyor ya.
<laughs> Aç gözlüler.
Ama biz iki kişiyiz ya, daha rahat.
Adamlar hiçbir şekilde örümceği fark edemedi. Aynen. Kaç tane ipin var?
Benim 3.
Ben gidip olta yapacağım. Azıcık balık tutayım ya. Kafan dağılsın.
Al o şey, bende ok var, şey yay yapacağım ben. Barutları da sakla, bende bir tane barut var. <clears throat>
Bende yok. Evet, bugün balık yiyeceğiz Baran. Baran'ın verdiği taktiklerle tutacağım balığı.
Is my pro. Kes abi kes, adamı kes.
2 saat balık gelmiyor ya.
Abi ya.
Hadi gelin tatlı balıkçıklar. Baran, biz bu odayı ne zaman büyüteceğiz? Ha, geliyor balık.
Abi dur bak.
Tamamdır, bir tane çiğ balığımız oldu. Bismillah. Ben şu fidanları dikeyim mi?
Dur adamı kesecek, adamı kılıcı.
Dikeyim.
Hadi kes adamı. Dur şunu arkadan boost atayım. Boost! Aa bir vurdum öldü lan şey.
Kılıçla vurmadı değil mi?
Kılıçla.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyanın en iyi okçusu kim sence? Şey Minecraft'ta. Bence şey iskeleton.
Bence
Oo adam öldü, adam öldü. Aldım itemlerini adamın. Adam öldü, adamın itemlerini aldım. Oy oy oy. Oy. Hazır itemlere kondum lan. Oha.
sen şu anda burada değilsin ki.
Ben şu an şey adadayım.
Çi. Adamı ben aldım gibi yaptım.
Ben adadayım şu an. Hayır, adada hiçbir şey yok şu an.
Oha, bir tane de kask aldım.
Hayır, adada mısın sen?
Yo.
Ha. Tamam, bende bir tane şey var. Şunu da yiyeyim. Oo, ben bifteklerden aldım 3 tane. Gerisini sandığa koydum.
Bende değil.
Şu 13 tane ben kendime bir yay mı yapsam acaba?
Bende değil.
Aynen. 1, 2, 3 yapalım. Çubuk nerede? Çubuk var mı çubuk? Çubuk yok, o yüzden şuradan 2. Şuradan da okları da şöyle yarısını alalım. Şunu koy.
Adam şu anda zombiyle kapışıyor.
Ölsün ölsün, dalma. Bak az önceki adamı şey iskeleton öldürdü.
Az önceki adam zaten.
Ha.
Kesilecek.
Lan olta yaptım lan. Ha, bu texture pack'in oltası çok güzel değil mi kanka? Sen de biliyorsun.
Yani.
Kendi olta mı yapsam acaba lan?
Ya Baran ya, ben de bıktım şu davul seslerinden. Bizim orada da var bir tane davulcu.
Ama buradakiler Erzincan davulcuları. Erzincan davulcuları daha iyi çalıyor.
Zombi regen yaptım. Asiktir, asiktir, asiktir ölüyorum.
Adam shift yerine ben CTRL'ye basıyorum. Öldün mü?
Yok ölmedim.
Dur geliyorum geliyorum.
Taktik base pro yapıyorum. Bir kalp. İs.
Kaç lan?
Yazdım is.
Geldin mi? Ben giderim hadi bay.
Son anda.
Ya olta yaptım. Bana gelirken olta atacağım adamı.
Bana yer yap.
Oo, ip var, şey de var. Çubuk da var. Oo, burada kimse yokmuş lan.
Baran. Ok nasıl yapılıyordu la?
Oo. Oo siktir. O siktir. O siktir. Ananı satayım. Ananı uç.
He tamamdır, böyleymiş yer.
Aa. Oo, oo. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Ne oldu ki?
Zombilerin işgaline uğradım.
Ben giderim alırım onları ya. Var.
Of.
Blok kitle alırım onları.
Ne alırsın? Birden şey örümcek doğdu, zombi doğdu dedim. Aman tanrım.
Aman aa dur, şu adam kesecek bunlar. Adamın enchantlı kılıcı var ha.
Dur dur atlama atlama dur.
Dur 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 Baran sen gelme.
Dur dur.
Baran sakın bak, onun kılıcı benim bak. Video çeken benim sonuçta.
Abi tamam, kılıcı ne ki?
Elmas.
Tamam. Ama ölmez ki o kanki.
Öldü. Ha is yazdı. Çakal kurnaz köpeği.
O ölmeyi göze alamaz. Zengin herhalde. Ha, elmas kılıç zaten senin olacak. Zaten benzin olacak.
İs.
Zombi sen kimin arkasından gidiyorsun?
Ha dur.
Uf! O zombiye kaçmış Rejenet.
<laughs>
Bir de iskelet var ya.
Var.
Allah belanı versin iskelet. Baran'ın aktif moblardaki dramı. Efe ben de havuç yedim az önce, gördün mü? Bak hop. Hayır o benim.
Bu da benim. Siktir git skeleton.
Abi ben artık canavarları kendime çekeceğim.
Ben oklayacağım. Hatırlıyor musun? Bir tane adam gidiyordu pasif moblarda inekleri okla kesiyordu.
Mal ya. O da hatırlıyor musun? Pasif moblarda iskeleton vardı.
Aynen lan. Oyunun lagı herhalde.
Bak bak bak. Bunda ok ve yaydı. Çok pro değil mi?
Asiktir asiktir.
Lan oku boşa attım. Sen kime saldırmayı düşünüyorsun?
Oku boşa attım gene. Dur dur dur, şu creeper'ın patlamaması lazım. Ah be patladı. Senin yüzünden Baran.
Yemek. Yemek yiyelim.
Baran kaskın var mı?
Var.
Ben bir adı versene.
Abi veremem. Benim de kırıldı kırılacak.
Ben giydim geliyorum. Warp.
Bende 10 tane ok var.
Aa yanlış yaparsın moblara gidiyorum. He tamamdır. Warp. Aktif moblar.
Adam kazmayla dalıyor lan.
Biz bu inekle ne yapacağız şimdi ya? Bıktım şu inekten.
Abi bu ineği besleyeceğiz. Ölmeyecek. Adam şeyle atladı.
İneğe biftek verelim kendi etini.
<laughs>
Biz nasıl insan eti yemiyorsak o da inek eti yemez. Laglı.
12 tane okum var.
Skeletonu.
Of.
Barut çıktı. Hangi Ubernoob sokladı beni? Şu Ubernoob iskelet.
Şey, iskeleton.
Adada PvP açabiliyor musun?
Adam dur, adam öldürecek Efe, neden karışın? Adam kazmayla dalıyor Allah aşkına.
Aa köylü zombi. Ben bunları kesmeyi çok seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum.
Bunları ben iyileştirmeyi seviyorum. Bir tane Golden Apple'la bir tane şey veriyordum değil mi onlara?
Lan oku boşa attım.
Rejenerasyon mu öyle bir iksirdi.
Var mı lan bize karışan? Onu ben öldürmeliyim.
Bu arada arkadaşlar yepyeni bir seri yapmayı düşünüyorum. Clan War.
Class of Clan War ne lan?
Klan Savaşları.
Bilgisayardan mı oynanıyor?
Yok lan Minecraft'ta. Craft Realms'ta.
He. Craft o ne lan? Ben hiç şey duyamadım ki.
Hani şey oynamıştık ya çok güzeldi.
Ne?
PvP miydi öyle bir şey? Yok PvP oynamıştık.
Legend Craft.
Yok lan. Craft Realms ya bildiğimiz.
Craft Life'da.
Craft Realms.
Her şeyi yeni çıkan.
Yok lan ne yenisi? O uzun zamandır var. Benim ilk gördüğüm server o.
Abi hangisi? Ben girdim mi hiç ona?
Evet bir kere oynamıştık.
Ne oynadık?
Hatırlamaya... Ha hani şey vardı onda. Gene hatırlamıyorum. Hani sen demiştin ya UHC bile var falan demiştin.
He, o Tagcraft.
Yok lan Tagcraft değil.
Yok lan. Ya hangi seri ne yapacağız? Seri ne yapacağız?
Clan War diye bir seri var çok güzel.
Ne yapılıyor ki orada?
Takımla bir tane takımın var onunla savaşıyorsun.
He. Ya ama hayatta kalmaya çalışıyorum değil mi bir de?
Yani.
Tamam beraber çekeriz kanki. İkili takım olmuyor mu?
Yok lan. Bak mesela 10'luk takım olabiliyorsun, 20'li takım olabiliyorsun.
Ha, tek bir defa takım oluyorsun.
Heh. Mesela diyelim yeşil takım var, kırmızı takım var, mavi takım var öyle öyle.
Ha, şey gibi, Survival Game, şey Rush gibi.
Yani benzermiş.
Evet.
Ama onun serisi bok gibi olur lan.
Dur bakayım kaç. Evet arkadaşlar, videoyu bugünlük burada bitirelim çünkü 24 dakika olmuş.
Aynen. Adaya gel öyle bitir.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Daha çok gelmesini istiyorsanız like atın, istemiyorsanız dislike atın. Hoşçakalın, görüşürüz.